Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün yay burcu ve yükselen yay burcu için tarot açılımı yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 7, 8, 9 Nisan için olacak. Önümüzdeki pazar, salı, çarşamba. Bakalım bu 3 gün yay burcu ve yükselen yay burcu için nasıl geçiyor, neler öngörülür. Dedikodu. Kişiler senin hakkında söyledikleri işitmek, çevre yüzünde ilişki bozulması. Haber. Düşündüğün kişiden mesaj gelecek. Onun hakkında bir haber alacaksın. Ama arkadaşlar bak, birinin hakkında bir haber alıyorsunuz. Bu dedikodu olabilir bak. Burada bir dedikodu var. Evet, birileri senin hakkında konuşuyor olabilir. Birileri sana bir haber getiriyorsa bu da dedikodu olabilir. Burada dikkat etmeniz gerekiyor. Herhangi bir haber ne kadar gerçekse bunu önce teyit etmeniz gerekiyor. Ona göre bir karar, bir eylemde bulunmanız gerekiyor. Bak aile zaman geçirmek, aile meseleleri gündemde olması, aile kurmak istemek, güneş kartı, aynı karşılamalar, hoş sohbetler, aydınlığa kavuşmak, huzurlu hissettiği bir dönem gelecek gösteriyor. Tüm problemler çözülecek. Aile içerisindeki bütün problemler çözülecek arkadaşlar. Şu an aileyle mi sorunlar var senin? Aile içindeki sorunlar var. Ne olursa olsun bu finansal bir sorunlar. Bilmiyorum artık. Bunları aydınlığa çıkıyorsun bak. Ve bütün sorunlar, bütün problemler, aile içerisindeki problemler, aileyle ilgili problemler, her şey çözülecek arkadaşlar. Ve biriyle bir haber alacaksınız arkadaşlar. Bu kişiden güzel bir mutlu bir haber olacak. Evet. Güzel bir enerji çıktı. Buradan genel enerji, buradan görüyorum. Bak, huzurlu hissettiği bir dönem gelecek şimdi için. Bütün her şeyi çözeceksin. Yeter ki bak dedikodulara nelere inanma. Onlara göre hareket etme. Ya da mesela senin aile hayatıyla ilgili dedikodu yapılıyor. Evet, bu güneş kartı, bunu duyabilirsin. Ama çok fazla buna önem verme, dedikodu sonuçta. Enerjiniz, önemli bir olay, işleriniz, para durumu ve ilişki. Asa beşlisi. Enerjinizi arkadaşlar biraz gergin görüyorum. Bak gerginlik var.
Enerjiniz böyle arkadaşlar bak yay burcu. Bazı insanlarla fikir ayrılığı yaşıyorsunuz gibi. Bak bir şeyle anlaşmak zor olacak. Bir şeyle anlaşmak arkadaşlar. Çünkü üzerinizde böyle bir gerginlik var. Bak insanlara konuştukları seni rahatsız ediyor, sana batıyor bak. Onlardan sürekli farklı bir düşünce sahibisin bak. Ve burada bir rekabet görünüyor. Bak enerjiniz öyle bir rekabet. Sürekli birileri rakip görmek, onlardan savaşmak, böyle isteğiniz olabilir. Bak böyle bir kargaşa enerjiniz var. Ve unutmayın ki bu 3 gün içinde biriyle anlaşmanız zor olacak. Biriyle aynı fikirle olmanız da zor olacak. Bu enerjiniz öyle. Onun için ona göre davranın arkadaşlar. Birazcık enerjiniz bak öyle gerginsen. Bak gerginlik yükseliyorsan arkadaşlar orada uzaklaş. Ne demek? Gergin durumlardan kaç ve bunlar uzamaması izin verme. Önemli bir olay denge kart. Önemli bir olay burada duyguları ve dengeli bir duyguları ve mantığıyla bir denge kurmanız gerekecek. Bak bazı durumu dengelemek gerekecek. Önemli bir olay bu. Ve bir huzurunuzu bozulmaması için bazı şeyler bak duyguları dengede tutman gerekir. Bu sinirleriniz ne bileyim artık ne duygularınız olursa bunları dengeli tutmanız gerekir. Bu huzuru bozulmaması için. İşlerinize bakalım. İşler. Evet, işlerle ilgili biraz yoruluyorsun bu 3 gün. Çok işin var. İş seni biraz yıpratıyor, yoruyor. Bazı görüyorum zaten yorulmuşsun, ağır çalışıyorsun, zor çalışıyorsun. Çünkü bir şey üzerine çalıştığınız gibi gösteriyor ve bunu bitirmesine az kaldı. Onun için bu 3 gün içinde dinleme yok sizin için, çalışmak gerekecek. Buna inatla pes et, bazı işlerden vazgeç, bu bazı işler ne kadar zor gelseniz bile bunlardan vazgeçmemeniz gerekiyor. Para konusunda aşıklar kartı. Evet, bu aşıklar kartı para ilgili bazı kararlar vereceksiniz. Tercihler yapacaksın. Ve buradan görüyorum bak parayı birazcık duygulara göre yönetiyorsun. Duygularla yönetiyorsunuz parayı.
Duygularınızı yönettiğiniz zaman demek ki ne bileyim ya bazı yanlışlar yapabilirsin. Bak arkadaşlar yeniden bak biraz üzerinizde enerji nasıl gerginlik var ve bu gerginliği duyguları etkiliyor ve bu duyguları tatmin etmek için gidiyorsun, para harcıyorsun. Harcama yapıyorsun. Onun için dikkat edin. Para konusuna dikkat edin. İlişkilerde bak küslük var. Can sıkıcı bak. Sıkılmışsın görüyorum. Partnerine küstü. Ya sen ona küs, partneri sana küstü ya da sen ona küsmüşsün. Artık biliyorum ilişkilerde biraz can sıkıcı olaylar başladı senin için. İlişkilerden sıkılmışsın, rutin hayatında sıkılmışsın, bir değişim ihtiyacın var senin. Bak bu dediğim gibi bazı şeyler uzatmayın. Bir gerginliği uzatmayın. Çünkü bu sonuç ne olabilir? Özel hayatında seni etkileyebilir ve sevdiği insanla kusabilirsin. Partneriyle, eşiyle kusabilirsin. Çünkü sen de üzerinde böyle bir enerji var, bir aksilik var, bir gerginlik yaratma bir şey var, bir anlaşmazlık bak. Ne demek? Karşıdaki insan dediğim gibi insanların konuştukları size batıyor bak. Partneri oturuyor bir şey konuşuyorsun. Sana ters geliyor bak. Enerji öyle. Bu insan sana ne söylüyorsa sana ters geliyor. Bir kavga çıkartıyorsun bak. Çok fazla bak önemli bir şey, önemli bir konularla değil bak bu kavga çıkıyor. Saçma sapan bir konularda bu kavga çıktı arkadaşlar. Çünkü sana ters geliyor, sana batıyor bak. Onun için biraz ama küslük varsa barış sağlanacak arkadaşlar. İhanet. Ne ihanet? Onunla kavuşuyorsun. Bunlar nasıl bir kargaşa kar çıktı? Bakar mısınız? Barış sağlanıyor. Demek ki küsen olanlar varsa partneriyle, eşiyle küstüyseniz bunlar barışacaksınız. İhanet. Para konusuna, para konusuna bazı ihanetler olabilir. Eşiyle. Onunla kavuşuyorsun. Biriyle kavuşmak istiyorsan kavuşacaksın. Arada bir küskünlük bak. Küs olmayanlar için bu üç gün içinde küsebilir bak arkadaşlar. Böyle söyleyeyim size. Küs olmayan küsebilir. Küs olanlar ileride barışacağınızı gösteriyor. Ya da bak kupa dörtlüsü, burada bir kavuşma var. Bir şey var. Bir hoşlandığınız bir kişi var. Bir talebi ne demek? İlişki yaşamak istediğiniz bir kişi varsa bu kişiyle ilgili demek ki aranızda beraber olabilmek için bir engeller var. Bu engelleri aşacağınızı ve kavuşacağınızı.
Pazartesi, salı ve çarşamba. Bakın pazartesi nasıl bir gün? Mahkeme kartı burada değişim günü. Önemli haberler geldiği bir gün görüyorum. Durumları değişecek. Ciddi bir değişimler yaşayacaksınız göre pazartesi itibaren. Salı günü. Salı günü böyle inişli çıkışlı bir gün. Bak dengesizlik. Dengesiz bir gün bak. Bazı durumları bak böyle dalgalama, duygularınız aranızda böyle denge olmayabilir bak. Özellikle gerginlik daha çok salı günü. Ve çarşamba kılıç kraliçesi. Burada verdiğiniz ciddi kararlar bak biriyle. Bak size öyle söyleyeyim. Durumlar değişiyor. Ve bazı durumun dengesi kayboluyor. Bak dengesizlik oluyor. Ve burada senin burada kılıç kralı bu konuyla ilgili bazı kararlar, ciddi bir kararlar vermek gerekecek. Bu durumu dengede tutmak için ciddi bir kararlar ver. Bu durumu düzeltmek için ciddi bir kararlar vermek gerekiyor. Ve çarşamba günü bir kadınla görüyorum. Bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bir kavga, tartışma olabilir. Erkek izleyici özellikle siz eşiyle bak, kadın kızgın bir kadın. Ya da birileri için kayınvalide, görümceyle, bilmiyorum bak bildiğiniz bir kadın, bildiğiniz bir kişiyle bir sorunlar yaşayabileceğinize göre bak aranızda bir durumlar değişikliğe gittiniz gösteriyor. Bir kadın var bak, bir dedikodu yapıyor, bunu kulağınıza geliyor ve gidiyorsun ondan hesap soruyorsun bak. Evet arkadaşlar, bugün açılımımızda sona erdi. Sizin rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Size güzel günler, sağlıklı günler, mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Hoşçakalın.